Bodrum'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil, refüjü aşıp karşı istikametten gelen otomobille çarpıştı. Kazada bir kişi yaralandı. Yalıkavak'tan Bodrum istikametine giden otuz beş B Y C yetmiş beş plakalı otomobil, Yakaköy Türkmen Mahallesi yol ayrımına yaklaştığı sırada sürücüsünün kontrolünden çıktı. Refüjü aşıp karşı şeride geçen otomobil, karşı istikametten gelen sıfır altı S beş bin sekiz yüz elli sekiz plakalı otomobille çarpıştıktan sonra yol kenarındaki su kanalına girdi. Otomobil duvara çarparak durabildi. İhbarın ardından sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Kazada yaralanan otuz beş B Y C yetmiş beş plakalı otomobilin sürücüsü B Y ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazaya karışan araçların çekici yardımıyla bölgeden kaldırılmasının ardından trafik akışı normal seyrine döndü. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.